Karanlığın ve sessizliğin hüküm sürdüğü o sonsuz an. Henüz bir dağ yok, yıldız yok, güneş dahi doğmamış. Evrenin derinliklerinde yalnızca su ve boşluk var. Peki bu sessizliği kim bozacak? Bu boşluktan ne doğacak? İşte bu insanlığın kadim sorusu. İnsanoğlu var olduğu günden bu yana bu büyük sorunun yanıtını aradı. Dünyanın neden ve nasıl var olduğunu anlamak için nesilden nesle aktarılan öyküler, efsaneler, mitoslar anlattı. Ama ilginç olan şu ki her biri birbirinden ayrı olan bu mitler tuhaf bir şekilde aynı hikayeyi anlatıyor. Bazıları yaratılışın başlangıcını engin bir su olarak tanımlıyor. Altay Türklerinin yaratılış mitinde olduğu gibi. Gök ve yer yokken sonsuz bir denizin yüzeyi ve o suların üzerinde henüz form kazanmamış hayatın ilk kıvılcımı. Tıpkı eski ahitte yazıldığı gibi Tanrı'nın ruhu suların üzerinde geziniyordu. Ya da Sümer mitoslarında kainatın yüce okyanusun karnından çıkıp yükseldiği gibi. Her şey sularla başlıyor. Her şey bilinmeyen karanlık bir boşluktan doğuyor. Fakat bu mitoslar sadece su ile başlamıyor. Her birinde insanın hayatın anlamını bulma çabası var. Sadece evrenin değil, insanın kendisini anlamlandırma arzusu. Kendine soruyor insan, neden varım? Bu gezegende nasıl bulundum? Beni kim yarattı? Altay Dağları'nın kalbinde anlatılan yaratılış mitlerinde Kayrahan'dan gelen kutsal buyruk var. O yaratıcıdır, o mutlak güçtür ve suyun derinliklerinden dünyayı yaratmak için toprak çıkarır. Eski Türklerin mitolojisinde gördüğümüz bu hikaye aslında başka kültürlerde de karşımıza çıkar. Tıpkı Musevilerin yaratılış anlatısında olduğu gibi. Topraktan yaratılan insan ve o insanın ilk nefesi. Bu ortak motifler sadece bir coğrafyayla sınırlı kalmaz. İnsanlık tarihinin geniş bir haritasında benzer şekilde anlatılır. Bu benzerlikler tesadüf olabilir mi? Aynı su, aynı toprak, aynı tanrısal yaratıcı. Yaratılış mitlerinin temellerinde tüm bu farklı inançların beslendiği ortak bir kaynak mı var? Yoksa bu birbirinden bağımsız halkların akıl almaz derecede benzer bir şekilde mi evreni ve varoluşu anlamlandırmalarının bir sonucu? Ancak bazıları için bu hikayeler daha fazlasını işaret ediyor. Bu kadar geniş bir coğrafyada böylesine benzer yaratılış anlatıları olması bazı araştırmacılara göre dünya dışı bir kökenin ipuçlarını barındırıyor. Sümer tabletlerinde gökyüzünden gelen tanrılar, Mısır hiyerogliflerinde yıldızların ötesinden gelen bilge varlıklar. Peki ya Altay Türklerinin destanlarındaki Kayrahan ve Ülgen gibi figürler? Bu figürler gerçekten kutsal varlıklar mıydı? Yoksa başka bir dünyadan gelen ileri bir medeniyetin temsilcileri miydi? İnsanlık tarihinin en eski anlatılarında tanrılar gökyüzünden geliyor. Bilgiyi ve hayatı dünyaya getiriyordu. Bu tanrılar insanı şekillendirip ona yaşamı öğretiyorlardı.
Ve şimdi modern çağın araştırmacıları bu anlatıların gerçekten de dünya dışı ziyaretçilerin mirası olabileceğini öne sürüyor. Bu büyük soru her zaman aklımızda. Yaratılış mitoslarının ardındaki figürler ilahi varlıklar mı yoksa yıldızlardan gelen yabancılar mıydı? İşte şimdi sizi bu büyük sorunun peşine düşmeye davet ediyorum. Birlikte yaratılışın derinliklerine inip bu ortak öykülerin köklerine ulaşmak için bir yolculuğa çıkacağız. Bu öyküler bizi nerelere götürecek? İlahi bir kaynağı mı yoksa tarihin unutulmuş kültürler arası etkileşimlerine mi? Ya da yıldızların ötesinden gelen bir bilgiye mi? Şimdi gözlerimizi açalım ve tarihin, mitlerin ve yaratılışın peşine düşelim. Dünyanın yaratılışı, evrenin tozları arasından yükselen bir hayat kıvılcımı. Her kültürde olduğu gibi Altay Türkleri de yaratılışın sırlarını derin efsanelerle dile getiriyor. Ve onların kadim anlatılarında yaratılışın başlangıcında sadece engin bir su vardı. Gök yoktur, yer yoktur. Sadece sonu olmayan bilinmezliklerle dolu bir deniz. Bu suyun yüzeyinde Kayrahan belirir. Her şeyin yaratıcısı. O yalnızdır. Ama içinde sonsuz bir kudret saklıdır. Bir yaratıcı ve düzenleyici olarak varoluşun ilk kıvılcımını ateşlemek üzeredir. Suyun derinliklerinden gelen bu ses ona bir şeyler yapması için ilham verir ve o engin suların içinden toprak çıkartarak dünyayı yaratmaya başlar. Kayrahan ellerini göğe kaldırır. Topraktan şekillenen dünyayı gözlemler. Fakat bu yaratılışın içinde sadece o değildir. Onun yanında bir başka varlık daha uçmaktadır. Erlik. İyiliğin ve kötülüğün ezeli çatışması burada başlar. Üstün gücü ve ihtişamıyla yaratımı izleyen Kayrahan'ın karşısında karanlığın temsilcisi Erlik de vardır. Kayrahan'ın yaratıcı gücüne özenen, onun yerini almak isteyen Erlik, bu iki güç yaratılışın kalbinde ilk kez karşı karşıya gelir. Bu iki prensip arasında derin bir kıskançlık ve hırs doğar. Kayrahan yaratılışı şekillendirirken Erlik de kendine bir dünya yaratma arzusuyla yanıp tutuşur. Ancak Kayrahan'ın kudretiyle boy ölçüşemediğini hissettiği anda kıskançlığı onu karanlık bir derinliğe çeker. Erlik suya dalarak kendine ait bir dünya yaratmak için toprak çıkarır. Bu hırs ve kıskançlık onun sonsuz bir karanlığa sürüklenmesine neden olur. Ve işte burada Altay mitolojisinde iyilik ve kötülüğün ebedi çatışması başlamış olur. Fakat burada bir soru doğar. Kimdir bu Kayrahan ve Erlik? Bu figürler yalnızca atalarımızın yaratılışı sorgularken oluşturduğu karakterler mi? Yoksa Altay Türklerinin anlattığı bu yaratıcı figürler dünya dışı varlıkların göksel gücünü simgeleyen metaforlar mı? Bu anlatılar belki de zamanın başlangıcında insanlığa ulaşan ve yaratılışın sırrını öğreten üstün varlıkların izlerini taşıyor olabilir.
Altay yaratılış mitinde yalnızca evrenin doğuşu anlatılmaz. Aynı zamanda insanın doğası ve içindeki karşıtlıklar da sembollerle dile getirilir. Kayrahan iyiliğin, düzenin ve yaratmanın sembolüdür. Erlik ise karanlığın, kaosun ve yıkımın. Bu figürler arasında geçen çatışma aslında insanın kendi içindeki iyilik ve kötülük mücadelesinin yansıması gibidir. Altay Türklerinin bu yaratılış mitinde yalnızca maddi bir dünya yaratılmaz. Aynı zamanda ruhani bir düzen kurulur. Erlik, Kayrahan'ın yarattığı dünyayı bozmak, onu karanlıkla örtmek isterken Kayrahan her defasında aydınlığın ve iyiliğin gücüyle onu engeller. Ve burada dünya iyilik ve kötülüğün sürekli çatıştığı sonsuz bir tiyatro sahnesi gibi şekillenir. Belki de Altay Türklerinin bu yaratılış destanı evrenin derinliklerinden gelen bir bilgiyi, bir uyarıyı temsil ediyordur. Belki de insanlığın bilinmeyen atalarından gelen bir mirastır bu. Kayrahan ve Erlik gibi yaratıcı ve yıkıcı figürlerin gökyüzünden gelip dünyayı şekillendirmesi göksel bir uygarlığın izleri olabilir mi? Bu mitos sadece Türklerin değil, evrensel bir varoluş öyküsünün, bir kozmik mesajın parçası olabilir mi? Belki de bu anlatılar tanrılarla insanların buluştuğu bir dönemin hatırasıdır. Bir yaratılış destanından çok insanlığa bırakılan bir mesajdır. İyilikle kötülüğün, aydınlıkla karanlığın ebedi savaşının. Ve belki de bu destanın satır aralarında evrenin sırlarına dair bir ilahi bilgiyi gizlenmiştir. Yaratılışın derinliklerine indikçe bu figürlerin kaynağını daha fazla sorguluyoruz. Kayrahan ve Erlik gerçekten de insanoğlunun hayal gücünün ürünü müydü? Yoksa yaratılışın sırlarını bilen, uzaklardan gelen misafirler miydi? Şimdi bu büyük yaratılış öyküsünün sırlarına daha yakından bakacağız. Acaba başka hangi mitolojiler insanlığın gizemli geçmişine ışık tutacak? Dünyanın her köşesinde anlatılan bir öykü var. Gökyüzünden gelen tanrılar. Antik tapınakların duvarlarında, kutsal yazıtlarda ve halkların nesilden nesle aktardığı destanlarda tekrar tekrar karşımıza çıkan bu motif, insanlığın bilinmeyene dair en eski izlerinden biri. Peki gerçekten de tanrılar gökyüzünden mi geldi? Bugün birçok araştırmacı bu kadim anlatıların sadece mitoloji değil, aynı zamanda dünya dışı varlıkların ziyaretlerini anlatan birer şifre olabileceğini düşünüyor. İşte bu teoriye göre tanrılar aslında yıldızların ötesinden gelen misafirler olabilir. Sümer, Mısır, Yunan, Hint ve Mezoamerikan mitolojilerinde anlatılan tanrılar bu teoriye göre uzaylı tanrılar olarak yorumlanabilir. Sümerler ve göksel tanrılar Enki ve Enlil. Sümer mitolojisinde evrenin yaratıcıları olarak kabul edilen Enki ve Enlil'den söz edilir. Enlil gökyüzünün efendisi olarak bilinir ve gökten inerek insanlara bilgiyi getiren bir tanrı olarak tanımlanır. Bu tanrıların insanlara yaşamın sırlarını öğretmesi, onları şekillendirmesi yalnızca bir yaratıcı tanrıyı değil, yüksek bilgiye sahip bir varlığı da simgeler.
Uzaylı tanrı teorisine göre Enki ve Enlil ileri bir teknolojiyi ve bilgeliği insanlara aktaran dünya dışı ziyaretçiler olarak düşünülmektedir. Mısır'da gökyüzünden gelen tanrılar Ra ve Osiris. Antik Mısır'da Ra, güneşin ve gökyüzünün tanrısıdır. Her gün gökyüzünde yol alır ve akşam yeryüzüne iner. Ra'nın gökyüzünden inişi, dünya dışı bir aracın yeryüzüne inişini temsil ediyor olabilir mi? Peki ya Osiris? Bu tanrı da bilgeliğiyle insanlara tarımı, medeniyeti ve yasaları getiren adeta öğretici bir rehber olarak resmedilir. Mısır yazıtlarına göre tanrılar insanlığa gökyüzünden gelmiştir ve bu teoriyi destekleyenler Mısır hiyerogliflerindeki kozmik sembollerin dünya dışı teknolojilerle uyumlu olabileceğine dikkat çeker. Hint mitolojisinde Vimanalar, göksel taşıtlar. Hint mitolojisinde anlatılan Vimanalar, uzaylı tanrı teorisine göre antik uçan taşıtlar olarak yorumlanmaktadır. Mahabharata ve Ramayana destanlarında tanrıların gökyüzünde kullandıkları, dünya ve yıldızlar arasında dolaşabilen uçan araçlardan bahsedilir. Bu vimanalar bilim kurgu değil, binlerce yıl öncesinin halklarının hafızasında kalmış, dünya dışı varlıklara ait teknolojilerin izleri olabilir mi? Yunan tanrıları ve gökyüzünden gelen bilgeler. Yunan mitolojisinde tanrıların Olimpos dağından gökyüzüne yükseldiği anlatılır. Zeus, Hera, Hermes ve diğer tanrılar bazen gökyüzüne çıkıp yeryüzüne inerken tasvir edilir. Bu tanrılar göklerden inerek insanlarla iletişim kuran bilgeler olarak resmedilmiştir. Bazılarına göre bu anlatılar uzaylı tanrı teorisine bir dayanak oluşturur. Tanrıların insanlara gökyüzünden gelmesi, evrenin başka köşelerinden gelen varlıkların yeryüzüne ziyaretini simgeliyor olabilir mi? Maya ve Aztek mitolojisi, yıldızlardan gelen tanrılar. Mesoamerikan mitolojilerinde, özellikle Maya ve Azteklerde tanrıların yıldızlardan geldiği anlatılır. Kukulgan veya Quetzalcoatl gibi tanrılar, insanların yaşadığı dünyaya bilgiyi, tarımı ve astronomiyi getiren varlıklar olarak tanımlanır. Göksel bir yılan şeklinde tasvir edilen Kukulgan'ın dünya dışı bir varlık veya bir aracın sembolü olabileceği öne sürülür. Farklı kültürlerin mitolojik anlatılarında ortak bir tema var. Gökyüzünden gelen tanrılar, insanlığa bilgiyi, medeniyeti, yaşamın sırlarını getiriyor. Kimileri bu tanrıların dünya dışı kökenli varlıklar olduğunu, insanlara ulaşarak onlara rehberlik ettiğini düşünüyor. Ancak başka bir ihtimal daha var. Bu benzer anlatılar insanoğlunun yüce bir gücü olan inancının, ilahi bir bilginin dünya üzerindeki yankıları da olabilir. Eğer bu anlatılar insanlık için kutsal ve ortak bir kaynaktan geliyorsa, belki de bu tanrılar evrenin sırlarına vakıf bir ilahi kudretin izlerini taşıyan figürlerdir. İnsanlığın yaratılışın ve evrenin derinliklerinden gelen kutsal bir mesajın farklı coğrafyalarda, farklı şekillerde yorumlanmasıdır.
Belki de tanrılar gökyüzünden gelen dünya dışı ziyaretçilerdi. Ya da insanlığı yaratılışın bilgisiyle donatan ilahi bir kaynağın temsilcileriydi. Her iki ihtimal de insanlığın varoluş hikayesini kökten değiştiriyor. Ve bugün bu kadim anlatılar bize hem yıldızlara hem de kutsal olanı arayışa yöneltiyor. Bu anlatıların ardındaki gerçek, dünya dışı ziyaretçiler ya da ilahi bir kaynak olabilir. Ama soru açık. Gerçekten de tanrılar gökyüzünden mi geldi? Yoksa insanlık yaratılışını ve kökenini anlamlandırmak için yıldızlara ve kutsala mı yöneldi? Evrenin ilk nefesi bir tohumun toprakta buluştuğu o gizemli an. Türk yaratılış destanları İslami, Musevi ve Hristiyan kaynaklarla bu temayı paylaşır. İlk bakışta birbirinden tamamen bağımsız bu anlatılar aynı hikayeyi anlatıyor gibi görünür. Ortak bir yaratıcı, suyun ve toprağın kutsallığı ve iyilikle kötülüğün savaşı. Bu ortak öğeler yaratılışa dair evrensel bir hikayenin izlerini taşır. Altay Yaratılış Destanı'nda her şeyin engin bir su kütlesinde doğduğu anlatılır. Evrenin ilk hali sessiz bir suyun yüzeyidir. Bu tema Kur'an'da her şeyi sudan yarattık ifadesinde ve Eski Ahit'te Tanrı'nın ruhunun suların üzerinde gezinmesi anlatısında da görülür. Yaratılışın başlangıcında suyun yer alması yalnızca Türk ve İslami kaynaklarda değil, Yahudi ve Hristiyan anlatılarında da kendine yer bulur. İlk hareketin suda başlaması bu dört anlatıda da evrenin doğuşuna dair ortak bir öğe olarak karşımıza çıkar. Türk yaratılış mitosunda Kayrahan'ın ellerinde şekillenen insan topraktan yaratılır. Kayrahan suyun içinden bir toprak parçası çıkarır ve ona can verir. Bu anlatım İslami ve Musevi kaynaklarda da yer alır. Kur'an ve Eski Ahit'te insan toprak ve balçıktan yaratılmıştır. Tanrı ona nefes üfleyerek can vermiştir. Aynı şekilde Hristiyan inancında da insanın yaratılışı topraktan başlar ve Tanrı'nın nefesiyle hayat bulur. Bu dört anlatıda insan toprak ve ruhun birleşimi olarak şekillenir. Türk mitolojisinde kudretli yaratıcı Kayrahan ve ışığın, iyiliğin koruyucusu Ülgen, yaratıcı bir güç olarak iyiliği temsil eder. Ancak Ülgen'in karşısında düzeni bozmaya çalışan karanlık figür Erlik vardır. Bu iyilikle kötülüğün ezeli mücadelesidir. Musevi ve Hristiyan inançlarında da iyiliği temsil eden Tanrı'nın karşısında onun düzenini bozan şeytan figürü yer alır. Bu benzer anlatılarda Tanrı'nın yarattığı düzene baş kaldıran kötülük sembolü farklı coğrafyalarda aynı temayı işler. Türk yaratılış mitosunda Erlik'in insanları kandırarak yasak meyveyi yemelerini sağlaması anlatılır. Bu ilk isyan insanın ilk günahı olarak görülür. Aynı tema Yahudi ve Hristiyanlıkta da Adem ve Havva'nın yasak meyveyi yemesi ve cennetten kovulması anlatısıyla yer alır. Yasak meyveye ulaşmanın bedeli olarak insan dünyaya sürgün edilir ve iyi kötü bilgisine ulaşır. Her iki anlatıda da yasak meyveye uzanış insanın varoluş yolculuğundaki ilk büyük sınavıdır.
Bu benzer anlatılar insanoğlunun yaratıcısına dair sezgilerinin bir yansıması mı, yoksa insanlığın ortak bir bilince erişiminden mi doğuyor? Belki de Türk yaratılış destanı, İslami, Musevi ve Hristiyan anlatılar insanlığa verilen bir ilahi bilginin yankılarıdır. Yaratıcı figürler, su, toprak ve iyilik kötülük arasındaki çatışma, tüm bu ortak öğeler, insanlığa rehberlik eden evrensel bir bilginin veya gökyüzünden gelen kozmik bir mesajın işaretleri olabilir. İyilik ve kötülüğün savaşı. Tüm kültürlerde yankılanan bu ezeli tema, evrenin dengesini sağlayan temel güçlerin çatışmasını anlatır. Altay Türk mitolojisinde bu zıt güçler, yaratıcı Kayrahan ve onun düzeni sağlayan figürü Ülgen ile temsil edilirken, karşılarında her daim kötülüğü temsil eden Erlik vardır. İran mitolojisinde ise bu mücadele, iyilik ve ışığın yüce tanrısı Ahuramazda yani Hürmüz ile karanlığın ve kaosun simgesi olan Angra Mainyu yani Ehrimen arasında ölümsüzleştirilir. Türk mitolojisinde yaratıcı en yüce güç Kayrahan'dır. Evreni yaratan, düzeni kuran ve yaşamı başlatan bu kutsal güç göklerin en üst katmanında yaşar. Ancak Kayrahan yarattığı düzeni koruyabilmesi için Ülgen'i görevlendirir. Ülgen, iyiliği, ışığı ve düzeni temsil eden bir figürdür ve dünyayı Kayrahan'ın iradesine uygun şekilde sürdürür. Fakat Ülgen'in karşısında her zaman ona meydan okuyan, karanlığın ve yıkımın sembolü olan Erlik vardır. Erlik, ruhları karanlığa çekmek, düzeni bozmak isteyen bir varlıktır. Ve bu iki figür evrenin dengesini sağlayan iyilikle kötülüğün çatışmasını temsil eder. İran mitolojisinde de benzer bir ikilik görülür. Zerdüşti inancında Ahuramazda iyiliğin, ışığın ve düzenin yüce tanrısıdır. Bilgeliğin efendisi anlamına gelen Ahuramazda evreni adalet ve bilgelik temeli üzerine kurar. Onun karşısında ise karanlığın, kaosun ve kötülüğün simgesi olan Angra Mainyu, diğer adıyla Ehrimen bulunur. Ahuramazda evrenin düzenini korumak, insanlığa ışık ve bilgelik getirmek için sürekli çaba sarf ederken, Ehrimen bu düzeni yıkmak, kaosu yaymak için savaşır. Tıpkı Kayrahan ve Ülgen'in karşısında Erlik'in yer alması gibi. Burada iyilik de kötülük, ışık da karanlık evrensel bir dengeyi simgeler. Kayrahan ve Ülgen'in temsil ettiği iyilik ve düzen ile Erlik'in temsil ettiği kötülük ve kaos arasındaki denge, Zerdüşti mitolojideki Ahuramazda ve Angra Mainyu ikiliğiyle derin benzerlikler taşır. Hem Türk hem de İran anlatılarında iyilik, yaşamı koruyan ve düzeni sağlayan bir güç olarak var olurken, kötülük, kaosu ve yıkımı simgeler. Bu iki figürün sürekli çatışma içinde olması, insan ruhundaki iyilik ve kötülük mücadelesinin evrensel bir sembolüdür. Bu iki farklı kültürde iyilik ve kötülüğün benzer figürlerle sembolize edilmesi tesadüf mü? Belki de bu ortak öyküler halkların yüzyıllar boyunca birbirinden etkilenmesinden doğmuştur. Ya da iyilikle kötülük arasındaki bu evrensel çatışma insanoğlunun yaratılışa dair sezgilerinin bir yansımasıdır.
Kayrahan, Ülgen, Erlik, Ahuramazda ve Angara Mainyu. Bu figürler insanlığın kolektif bilinçaltında yer eden bir ilahi mesajı mı taşır? Ya da dünyanın dört bir yanında birbirine benzeyen mitolojik anlatıların kaynağı gökten gelen ziyaretçiler miydi? Bunun cevabını bilmemiz imkansız gibi görünüyor. Ama ilerleyen zamanlarda hayat bize ne gösterir, evren bize ne gönderir, hiçbirimiz bilemeyiz. İnsanlık tarihinin en eski anlatılarında yankılanan yaratılış, iyilik ve kötülüğün savaşı, suyun, toprağın ve gökyüzünün gücü. Farklı coğrafyalardan birbirine uzak toplumların mitolojileri arasında derin benzerlikler bulunur. Türk mitolojisi köklerini Orta Asya bozkırlarından alırken dünyanın dört bir yanındaki anlatılarla benzer temalar ve karakterler paylaşılır. Bu benzerlikler bir tesadüf mü? Yoksa insanlığın ortak hafızasında yer eden büyük bir miras mı? Videonun başından beri tekrarladığım gibi Türk mitolojisinde yaratılış suyla başlar. Her şeyin ilk hali engin bir su kütlesidir. Bu tema Sümer, Hint ve Mısır mitolojilerinde de karşımıza çıkar. Sümerler'de evren Tanrı Enki'nin hüküm sürdüğü Apsu'nun derinliklerinden doğar. Hint mitolojisinde ise yaratıcı Tanrı Vishnu, kozmik okyanusta yatan bir yılanın üzerinde durur ve evrenin yaratılışı bu sudan başlar. Mısır mitolojisinde ise Nun adı verilen kozmik su tüm yaşamın ve tanrıların doğuşuna tanıklık eder. Türk mitolojisinin su temasıyla başlayan yaratılış öyküsü bu kadim kültürlerde yankılanan bir yaratılış motifi olarak dikkat çeker. Türk mitolojisinde geçen anlatıların diğer mitolojilerdeki anlatılarla olan benzerliği bu kadar da değildir. Kayrahan ve Ülgen iyiliği, düzeni ve yaratılışı simgelerken Erlik karanlığın ve kaosun temsilcisidir. Bu temanın benzerini Ahuramazda ve Angara Mainyu olarak videonun başında anlattık. Hint mitolojisinde tanrılar ve asuralar, Yunan mitolojisinde Zeus ve Hades gibi figürler üzerinden görürüz. Bu mitolojilerin her birinde iyilikle kötülük, aydınlıkla karanlık arasındaki ebedi savaş anlatılır. Türk mitolojisinde de tıpkı diğer kültürlerde olduğu gibi bu güçlerin çatışması evrenin dengesini sağlar. Türk mitolojisinde Ülgen ve Kayrahan gibi figürler insanlara yaşamın sırlarını öğretmek için gökyüzünden yeryüzüne inerler. Bu anlatılarda tanrıların insanoğluna rehberlik ettiği bir tema görülür. Sümer mitolojisinde Enki, Mısır'da Tot ve Yunan mitolojisinde Prometheus gibi figürler de insanlara bilgelik, tarım ve medeniyetin sırlarını öğretir. Bu ortak tema tanrıların ya da göksel varlıkların insanoğluna rehberlik sunduğu, onların gelişimine katkıda bulunduğu düşüncesini destekler. Bu mitolojik anlatılardaki benzerlikler insanoğlunun yaratılışa ve evrene dair derin sezgilerinin bir yansıması olabilir mi? Yoksa bu öyküler farklı coğrafyalardaki halkların birbirinden etkilenerek şekillendirdiği kültürel miraslar mı? Türk, Sümer, Mısır, Hint ve diğer antik kültürlerdeki ortak temalar, bir ilahi kaynaktan gelen bir bilginin veya halkların ortak hafızasında yer eden evrensel bir hikayenin yansımaları olabilir. Bu anlatıların ardında başka bir olasılık daha yatıyor olabilir.
Yine tekrar etmekte fayda var. Eğer tanrılar göksel varlıklar olarak betimlendiyse onların dünya dışı varlıklar olabileceği ihtimali de akla gelir. İnsanoğlu binlerce yıldır gökyüzüne bakarak evrenin sırlarını çözmeye çalıştı ve hala çalışıyor. Türk mitolojisinden Sümer, Mısır, Hint ve Yunan mitolojilerine, semavi dinlerin kutsal kitaplarına kadar tüm bu yaratılış mitoslarında ortak bir hikaye var. Türk mitolojisinde Kayrahan'ın topraktan yarattığı ilk insan, Sümer mitolojisinde Enki'nin, Mısır mitolojisinde Ku'nun ve semavi dinlerdeki yaratılış öykülerinde topraktan yaratılan Adem ile aynı özü taşır. Bilgi arayışı ve insanın evrenle olan bağı, yasak meyveye ulaşma, tanrılardan bilgelik arayışı gibi temalar tekrarlanır. Tüm bu anlatılarda insanın bilgiye ulaşma arzusu ve bu arayışın sınırları vardır. Bugün bilim bize evrenin nasıl oluştuğunu açıklayan teoriler sunuyor. Ancak mitoslar bu oluşumun insanla olan bağlantısını anlatılır. Yaratılış mitosları modern insanın hala cevaplayamadığı derin sorulara dair bir arayışın sembolleridir. Evrende yalnız mıyız? İnsanlık yaratılışını anlamak için hangi bilgiyi elde etmelidir? Bu mitoslar yalnızca geçmişe ait hikayeler değil, aynı zamanda modern dünyada insanın kendini keşfetmesine rehberlik eden birer semboldür. Bu mitoslar bir ilahi kaynaktan mı, evrenin yaratıcı gücünden mi geliyor? Belki de bu öyküler evrenin sırrını insanlığa ulaştıran evrensel bir rehberlik mesajıdır. Ancak bir diğer olasılık da var. Bu figürler yıldızların ötesinden gelen, insanlığa rehberlik eden kozmik ziyaretçilerin hikayeleri olabilir. Kayrahan, Enki, Tot ve Prometheus. Belki de bu figürler insanlığın bilgeliğe ulaşmasını sağlamak için dünya dışı rehberler olarak dünyamıza dokundular. Teknolojinin gelişimi bizi yıldızlara ve gezegenlere götürse de içimizdeki o derin sorular hala cevap bekliyor. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Yaratılış mitosları geçmişten bugüne uzanan, insan olmanın anlamını bize hatırlatan kadim rehberlerdir. Bu öyküler bize sadece geçmişi değil, geleceği de anlamlandırmamız için bir yol sunar. Atalarımızın bize bıraktığı bu miras bizlere evrensel bir mesaj taşıyor olabilir. İnsanlık hikayelerle, sembollerle, ortak değerlerle bir araya gelir. Yaratılış mitosları bizi ortak bir hikayenin parçası kılar. Birbirimizi anlamamızı, evrenle bağ kurmamızı sağlar. Belki de bu mitoslar insan olmanın anlamını keşfetme yolculuğumuzda bize bir ışık tutuyor. Her kültürde farklı isimlerle anlatılsa da bu hikayeler hepimizin ortak hafızasında yer eder. Belki de evrene dair bu kadim hikayeler bize yalnızca nereden geldiğimizi değil, aynı zamanda nereye gidebileceğimizi de anlatıyor.
Bu videoda ele aldığımız konular, antik metinlerden akademik çalışmalara kadar geniş bir yelpazeye dayanan kaynaklarla desteklendi. Kadim kültürlerin izini sürmek, mitolojilerin derinliklerinde kaybolmak ve bu bilgileri sizlere sunmak için sayısız kaynaktan yararlandım. Eğer bu yolculuk ilginizi çektiyse ve daha fazla bilgi edinmek isterseniz video açıklamasında yer alan kaynaklar kısmına göz atabilirsiniz. Kutsal kitaplardan arkeolojik buluntulara, akademik makalelerden eski efsanelere kadar birçok güvenilir kaynağı burada bulabilirsiniz. Bu araştırma yolculuğunu sizin gibi meraklı zihinlere ulaştırabilmek benim için büyük bir onur. Videomu izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, bu öyküleri keşfetmek, insanoğlunun ortak mirasına ve geçmişten geleceğe uzanan köprülere dokunmak demektir. Yolculuğumuza devam etmek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.